Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Horazgil. Bugün pazar. Dün canlı yayında da bahsetmiştim. Beyşehir Yazyurdu köyünde Horazgil'in Abdullah'ın bağındayız. Üzüm cinsimizi öğrenmiştiniz zaten. Keçimen ekşi kara arkadaşlar. Üzümümüzün cinsi. Ve şu an ilk hasatımıza başladık. Geçen hafta baktık, hafif tatlansın diye bırakmıştık. Bu sene toplamaya başladık işte bu hafta. Bir hafta sonra tatlanması, gelişimi iyi. Kurutmalık üzüm diye geçiyor arkadaşlar. Ama internette ekşi kara diye geçiyor. Bizim burada keçimen, keçimeni fazla bilen de yok. Keçimen üzümü Konya'da biliyorlar da e, diğer bölgelerde ekşi kara diye geçiyor bu üzüm. Salkımlarımızın gelişmesi ve tadı olarak da çok güzel bir tadı var arkadaşlar. İlk videomda da bahsetmiştim. Bu bağ bu sene üç yaşında. Bu sene verim alıyoruz. Şöyle gezerek kimisi vermiş, kimisi vermemiş. Ama bu sene havalarda bayağı bir e, soğuk ve don vardı. Bu dona rağmen maşallah iyi vermiş. Bir de şurayı çek kameraman. Bu beş altı şeyden topladık. Böyle devam ediyoruz. Biz de daha üzüm toplamadan anlamıyoruz işte, anlamaya da başladık gay. Her şeyi yavaş yavaş öğreneceğiz. Eğer bildikleriniz varsa da yorumda da belirtin arkadaşlar. Biz de sizin yorumlarınıza göre de davranırız. Salkımlar bu şekilde arkadaşlar. Biz telli sistem yaptık bunu. Hadim'den getirmiştik bu bağı. Çubukları yani bağ derken. Aralardan nasıl sıkışmış. Kesiyoruz ama evet arkadaşlar maşallah. Gördüğünüz gibi Hadim'den getirdik, ektik. otuz altı tane çubuk getirdik. Ee, on sekiz tanesi tuttu. on sekiz tanesi tutmadı arkadaşlar. Nedense duvar tarafına gelenler tutmuş. Gün batımına gelen yerler tutmamış arkadaşlar. Onun da sebebini bilmiyoruz. O geri kalan yerlere de Sultaniye, ondan sonra ek, Red Globe, bunlara benzer fidanlar ektik. Onları da şimdi birazdan göstereceğim. Şöyle toplamaya da devam ediyoruz. Maşallah maşallah.
Bunun eğer tam geliştiğinde verim vermeye başladığında tamamen bir tane bağ yirmi iki kilo veriyormuş arkadaşlar. İnşallah internette de ekşi karayı duyuracağız arkadaşlar. Ha, ekşi kara olarak biliyorlar da keçimeni hiç bilmiyorlar. Yani duyurmamış. Bakın size nasıl vermiş. Ta şeyi sarmış. Çubuğu sarmış. Şuradan şöyle alalım. Bakın arkadaşlar maşallah. Şu an kilitli duruyor yani. Şuralarını keselim de. Tam kurutmalık. Çekirdekli üzüm. Şifa. Şifa deposu arkadaşlar. Şifa deposu. Tam keserken göster kameraman. Üzümler, yapraklar çok boğmuş. Aralardan göremiyoruz. Şöyle topladığımızda göster. Maşallah bağın birini toplaya toplaya anca şey diyoruz. Atlayarak geçmeyelim kameraman. Sen de göster bak. Ha, üzümün şeklini gösterelim. Buradan yaprakların arasında. Bu şekilde arkadaşlar. Keçimen ekşi kara. Bağ üç yaşında. Hep aynı şeyi söylüyorum ama e, duyun diye söylüyorum arkadaşlar. Keçimen üzümü bu. Bu şekilde burayı da toplayalım. Bir de bahçeyi komple gösterelim arkadaşlar. Ondan sonra kapanışımızı yapalım. Ne? Neyi nereden keseceğimizi göremiyoruz. Allah makas şık diye kesiyor şöyle. yirmi iki kilo veriyor bir. Gonca diyorlar bunların adına. Bu Manisa tarafında. Bir gonca yirmi iki kilo veriyormuş. Şunları saç tıraşı eder gibi toplayacağız. Kameraman. Kameramanımız da maşallah çok hassas ve çekim yapıyor. Onu da ayrıyetten ödüllendireceğim. Yes, öyle bir sıkışmış ki araya.
Evet. Şöyle arkadaşlar. Yaprağı bile içine sıkıştırmış maşallah. Şu salkımın büyüklüğüne bir bakın arkadaşlar. Keçimen ekşi kara. Ya da her taraf dolu maşallah. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Şöyle. İşte topladığımız böyle. Üzümleri de göster kameraman. Şöyle gördüğünüz gibi. İşte yarısını dağıtacağım zaten köylüye. Yarısı da şey. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Şöyle o duvar tiplerinden çıkan üzümümüz bu kadar. Gün batımı dediğim yerde burası, şöyle boydan boya bir göster. Burası işte her cins var burada. Sultaniye, İsmailoğlu. Bu sırada arkadaşlar Sultaniye, İsmailoğlu karışık olan. İşte inşallah bunlar da işte seneye değil de öbür seneye verirler. Bu sene iki yaşında bunlar. Öbür sene de verirler herhalde. Bugün de böyle bir video yapalım dedik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir de komple göster kızım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu da ceviz ağacımız. Ceviz bak bu sene üşüdüğünden hiç ceviz yok. Ama üzüm yine maşallah iyi vermiş.